Bana göre bekleme süresi çok uzun. O kaybettiğimiz canlarımızı hesabını kim verecek ben merak ediyorum. İşte böyle işi e, kontrol etmezsek geleceği nokta buydu. Bu ilk değil. Daha e, geriye doğru döndüğümüzde birçok sorun var. Ama dediğim gibi e, geride kalan bu süre içerisinde o insanlar şu anda kaybettikleri için ne düşünüyor merak ediyorum. Ama en önemli şey de yetkililerin bugüne kadar onu nasıl beklemişler? Yani acil olarak bunun tedbir alınması gerekirken, hızlı bir şekilde uygulamaya geçirmesi gerekirken maalesef uzun bir süre beklendi. Birçok yavrumuzu kaybettik. Bunun hesabını kim verecek merak ediyorum. Herkesin gözünü para hırsı bürümüş. Buradan bir vazgeçerek hizmeti vicdanlara bırakmak gerekiyor bazı şeyleri. İnşallah adalet yerini bulacak. Hoş bir şey değil. E, kim ne yaptıysa cezanı çekmesi lazım.
Yani bu iş hakikaten bizi insanlığımızdan utandırıp e, tüm toplumdaki vicdanları ağır yaralayacak bir boyuta geldi. Dolayısıyla biz bir kere ben bir insan olarak, bir baba olarak yani bu katiller, bu katil şebeke, bebek şebekesini Allah belalarını versin diyor. Diğer, diğer tarafında da işte bugün Reyap Hastanesi'nin boşaltıldığı bilgisini Sayın Kaymakam Bey de bize verdi. Yani buradaki e, bizim asıl altını çizmemiz gereken olay bu. Bu insanları ömür boyu hapse atsalar da, bunları assalar da bu ailelerin yüreği soğumaz. Hepsi evladını kaybetmiş ve bu iş çok uzun bir zamandır devam ediyor. yüz kırk bin lira için bebeklerin hayatıyla oynayan insanlar bunlar. Fakat bizim asıl dikkat etmemiz, bakmamız gereken mesele yani bugüne kadar bu hastanelerin denetimsizliği. Burası bak üç yüz elli bin nüfuslu insanların yaşadığı yerde, İstanbul'da milyonlarca insanların yaşadığı yerde bizim kendi evladımızı, anamızı, babamızı, teyzemizi, amcamızı dahi götürdüğümüz hastaneler bunlar. Hepimizi. Bunun örnekleri o kadar çok ki. Bu bazı hastaneler var. Öyle bilgiler geliyor ki bize. Ölmüş adam. Yani artık yapılacak tıbben bir şey yok. Fakat para koparmak için, daha fazla para almak için bir hafta, iki hafta boyunca ilaçlarla onu e, yaşatıyorlar ki o mağdur ailelerin duygularını istismar edip daha fazla para koparmak için. Bu iş soru bu, bu iş soru önergesiyle, kınamayla, katiller en ağır cezaları alacak demekle kapanacak mesele değil. Bu işin partisi de yok. Bakın demek ki e, bir savcımızın çekmesi sonucu videoda patlıyor. Demek ki CİMER şikayeti üzerine çıkıyor bu iş. Demek ki bu memlekette işini hala düzgün yapan bir insanlar var, işleyen bir sistem var. Dolayısıyla biz bu insanlarla, bütün siyasi partilerle her şeyi bir kenara bırakıp kendi içlerinden de varsa onları da toplumun önüne çıkarıp herkesin artık millet için şeffafça bu meseleyi dökmesi gerekiyor. Bu işin ucu bir yerden patladı. Ben bu işin de devamının geleceğine ve e, bu işi topyekün bütün siyasi partilerle iş, bu işi çözeceğimize inanıyorum.